Essen'in bir kömür başkenti olduğunu söylemiştim. Bir dönemler. Ama şimdi Essen yüksek teknoloji üreten bir kent. Olağanüstü güzel. Bir kent bu evrimi çok kısa sürede geçiriyorsa ona oturup yakından bakmamız ve incelememiz gerekiyor. Bu kentte aynı zamanda Avrupa Birliği'nin temelleri atıldı. Kömür ve çeliğin sözleşmesinin yapıldığı yer burasıdır. Avrupa barışını yapan burasıdır. Devletler üstü bir kurumun, Avrupa Birliği'nin oluşmasını sağlayan kent burasıdır. Temelleri burada atıldı. Biz ne yaptık? Yıl 1963. Başbakan İsmet İnönü Avrupa Birliği Sözleşmesi'ni imzaladı. Avrupa'nın bir parçası olmak istiyoruz. Uygar bir devlet olmak istiyoruz. Biz uygar bir ülkeyiz, uygar dünyanın bir üyesi olmak istiyoruz dedi ve anlaşmayı imzaladı. Yıl 2014. Hala üye olamadık. Neden? Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Avrupa Birliği'nin tam üyesi olmak istiyoruz. Uygar dünyanın bir parçası olmak istiyoruz. Ülkemizde birinci sınıf demokrasi istiyoruz. Ülkemizde bireysel hak ve özgürlüklerin genişlemesini istiyoruz. Ülkemizde üniversitelerin konuşmasını istiyoruz. Üniversitelerimizin konuşmasının dışında, üniversitelerin konuşmasının dışında kendi ülkemizde sanat istiyoruz. Sanat insanları istiyoruz. Sanat üretilsin istiyoruz. İnsan yaşamı kaliteli olsun istiyoruz. Bunlarla beraber yola çıktık ve devam edeceğiz. Cumhurbaşkanlığı seçimleri geliyor. İlk kez Cumhurbaşkanlığı seçeceğiz. Kimi seçeceğiz değil. Şunu düşünmenizi istiyorum. Nasıl bir cumhurbaşkanı seçeceğiz? Cumhurbaşkanının nitelikleri ne olmalı? Cumhurbaşkanı hukukun özgürlüğünü savunacak mı? Cumhurbaşkanı yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını savunacak mı? Cumhurbaşkanı kadın erkek eşitliğine inanacak mı? Cumhurbaşkanı bireysel hak ve özgürlüklerin sonuna kadar genişletilmesini isteyecek mi?
Cumhurbaşkanı bilgisiyle, birikimiyle, zarafetiyle, oturması kalkmasıyla, konuşmasıyla Türkiye'nin örneği olacak mı? Türkiye'yi temsil edecek mi? Cumhurbaşkanı öfke dilini değil, barış dilini konuşacak mı? Cumhurbaşkanı temiz bir insan mı olacak, yoksa kirli bir insan mı olacak? Cumhurbaşkanı şaibesiz mi olsun? Cumhurbaşkanı halkını mı kucaklasın, yoksa Cumhurbaşkanı ülke halkının yarısını ötekileştiren birisi mi olmalı? Herkes sandığa gitsin. Şapkasını önüne koysun. Şunu kimse unutmasın. Biz kendi ülkemize bir siyasi partinin genel başkanını seçmeyeceğiz. Biz kendi ülkemizde bir iktidar mücadelesi yapmıyoruz. Kendi ülkemize herkesin kabul edeceği bir cumhurbaşkanını seçeceğiz. O nedenle oy kullanırken herkesin ama herkesin yeniden düşünmesini istiyorum. İlk kez bulunduğunuz yerde oy kullanacaksınız. Yetiyor mu? Hayır. Biz yıllar yılı sizin sorunlarınızla ilgilendik. Ama itiraf edeyim, nasıl ilgilendik? Yurt dışında çalışan işçilerimizi para gözüyle gördük. Çalışsınlar, Türkiye'ye para göndersinler. Dertleri mi? Bir milletvekili grubu gönderdik sizlere Türkiye'den. Turistik geziler yaptılar. Sizleri dinlediler. Sonra geldiler Türkiye'ye ve unuttular. Sizin sorunlarınızı çözme konusunda biz yeteri kadar çabayı Türkiye olarak göstermedik. Peki bu sorunları nasıl aşacağız? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ilk adım atıldı. Oy kullanacaksınız. Siz neden milletvekili olmuyorsunuz? Neden sizin seçim hakkınız yok? Seçilme hakkınız yok? O zaman ikinci bir adımı atacağız. Yurt dışında da seçim çevresi oluşturulmalı. Yurt dışında yaşayan yurttaşlarımız kendi milletvekillerini seçip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermeli. Bunu sözde yapmıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak kanun teklifimizi verdik. Efendim, yurt dışında yaşayanların sorunları var. Biz de biliyoruz sorunları var. Sorunları çözelim. Kardeşim, sorunları samimi olarak çözmek istiyorsan sorunları yaşayan vatandaşı milletvekili olarak getirirsin, oturur adam gibi sorunları çözer. Çünkü sorunun içinde yaşayan yurt dışında çalışan vatandaşımızdır.
Bunun sözünü verdik. Yasa teklifimizi hazırladık, parlamentoya verdik. Takipçisi olun. Diğer siyasal partilere de baskı yapın. Bu yasayı çıkaralım. Yaklaşık 30 milletvekili yurt dışından gelebilir. Seçim çevreleri itibariyle baktığımızda her 300 bin kişilik gruba bir milletvekili düşürebilir. Yurt dışı seçim çevresi bu bağlamda oluşturulabilir. Sizler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelirsiniz. Kendi sorunlarınızı kendiniz dile getirirsiniz. Kendi sorunlarınıza çözümü kendiniz üretirsiniz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim size sözümüzdür bu. Almanya ile ilişkiler. Almanya Avrupa'nın en önemli ülkelerinden birisidir. Avrupa Birliği'nin dinamosudur. Almanya ilişkiler hem Türkiye açısından, hem Almanya açısından, hem Avrupa açısından, hem dünya açısından çok önemlidir. Almanya ile ilişkilerde siyaset dilini dikkatli kullanmak lazım. Diplomasinin o güzel dilini kullanmak lazım. Sokaktaki dili diplomaside kullanamazsınız. Onun bir usulü, onun bir adabı vardır. Almanya ile ilişkiler gerilirse en büyük zararı sizler görürsünüz. Nasıl görürsünüz? Yabancı düşmanlığı başlar. Onlar Türkiye'de oturuyorlar. Keyifleri yerinde. Bir taraflarında paralar, bir tarafında dolarlar. Faturayı size kesiyorlar. Asacağım, keseceğim diyorlar. Dış politikada asacağım, keseceğim olmaz. Efelenmek olmaz. Dikkatli bir dil kullanmak olur. Burada milyonlarca yurttaşımız yaşıyor. Almanya ile aramızdaki bir gerilim size zarar verir. Türkiye'ye zarar verir. Almanya'ya zarar verir. Avrupa'ya zarar verir. O nedenle Almanya ile ilişkilerimizi önemsiyoruz ve özellikle şunun da altını özenle çiziyoruz. Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecinde eğer Türkiye'de demokrasi ve özgürlükler gelişsin deniyorsa Almanya bizim tam üyelik sürecinin öncüsü olmalıdır. Bunun mücadelesini vermelidir. Almanya'dan, Alman yöneticilerden, siyasetçilerden bunu bekliyoruz. Türkiye'yi 1963 yılında imzaladığı anlaşmanın gereğini yapmak üzere sizi davet ediyoruz. Türkiye'yi mutlaka Avrupa Birliği'nin tam üyesi olarak kabul edin. Bu yapıldığı takdirde evrensel dünyanın, uygar dünyanın bir parçası olmayı hak edeceğiz. Biz hak ediyor muyuz? Evet, hak ediyoruz.
Biz çalışıyor muyuz? Evet, çalışıyoruz. Almanya'nın refahına katkıda bulunduk mu? Evet, katkıda bulunduk. Alın teri döktük mü? Evet, alın teri döktük. Almanya'nın her köşesinde çalışıyor muyuz? Evet, çalışıyoruz. O zaman biz Avrupa'nın bir parçası olmak istiyoruz. Orta Doğu'nun değil. Avrupa'nın onurlu bir üyesi olmak istiyoruz. Orta Doğu'nun değil. Değerli arkadaşlarım, Almanya'da örgütleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Birliklerimiz var. Bazı eksikliklerimiz de var. Bu konuda çok geciktiğimizi de biliyorum. Ama neresinden başlanırsa kârdır. Bu salonu oluşturan sizlere gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Geldiniz, bir sohbet olanağı yarattık. Şimdi sizden destek istiyoruz. Önce Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, sonra 2015 seçimlerinde. Biz buraya efelenmeye, insanları ötekileştirmeye, insanlara kızmaya gelmedik. Siz bizim onurumuzsunuz. Siz bizim gururumuzsunuz. Biz sizi seviyoruz. Sizin için mücadele ediyoruz. Türkiye'yi çağdaş uygarlığa taşımak istiyoruz. Buraya dedeleriniz, babalarınız tekrar Türkiye'ye dönmek üzere geldiler. Ama kök saldınız burada. Bakan oldunuz. Milletvekili oldunuz. Sanatçı oldunuz. Yönetmen oldunuz. İş adamı oldunuz. Hayatın her alanına girdiniz. Artık siz buranın köklü bireylerisiniz. Bir özgüven eksikliği görüyorum. Almanya'da yaşayan, yurt dışında yaşayan yurttaşlarımız için. Bir özgüven eksikliği. Özgüven eksikliğini yaratan temel sorun eğitimden geçiyor. Eğer bir ülkede yaşıyorsak, o ülkeye yaşamına katılacaksak, o ülkenin dilini çok iyi kullanmak zorundayız. Dilini çok iyi bilmek zorundayız. Özgüveni yaratan eğitimdir. O dili bilmektir. Eğitim, iyi eğitim aldığınız zaman düşüncelerinizi çok daha net anlatacaksınız. Sizin düşünceleriniz dinlenecek. Eğer sizin aranızdan sadece Almanya'nın değil, Avrupa'nın saygın sanatçıları çıkıyorsa, eğer sizin aranızdan Almanya'nın değil, dünyanın değerli yazarları çıkıyorsa, Özgüven kazandıkları içindir. Bu ülkenin dilini çok iyi kullandıkları içindir. İyi eğitim aldıkları içindir. Çocuklarımızı yetiştireceğiz, eğiteceğiz. Toplumun yaşamına katılacağız. Her alanda olacağız. İş dünyasında da olacağız, işçi dünyasında da olacağız. Sanatçıların arasında da olacağız, politikacıların arasında da olacağız. Özgüveni kazandığımız zaman göreceksiniz, sadece düşünsel olarak değil, ekonomik olarak da güçleneceğiz. O nedenle eğitim çok önemli. Bütün kardeşlerime sesleniyorum. Çocuklarınızı en iyi okullarda okutun. Çok iyi dil bilsinler, iyi konuşsunlar, iyi yazsınlar, iyi çalışsınlar. Göreceksiniz, bizim gururumuza gurur ekleyeceksiniz. Bizim onurumuza onur ekleyeceksiniz. Biliyorum sizin sorunlarınız var. Vize sorunlarınız var, çifte vatandaşlık sorunlarınız var, bir sürü sorununuz var. Bu sorunları aşmanın yolu az önce söyledim. İyi bir eğitim, iyi bir eğitim. İki, iyi bir eğitim aldığınız zaman sadece Almanya'da değil, Türkiye'de de haklarınızı arayacaksınız. Diyeceksiniz ki ben Almanya'da yaşıyorum arkadaş, sorunlarla karşılaşıyorum. Benim sorunlarımı çözmek için araya adam katma. Ben seçileceğim, parlamentoya geleceğim, Ankara'ya geleceğim, milletvekili olacağım. Ben sorunumu kendim çözeceğim diyeceksiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Madem güzel bir gündeyiz, birliklerimize üye olun. Birliklerimize üye olun. Güçlü olun. Sosyal demokratların özelliği örgütlü toplumu savunmalarıdır. Örgütlü olacağız. Örgütlü olacağız ki güçlü olalım. Örgütlü olmazsak güçlü olmayız. Erdoğan neden insanların bir araya gelmesini istemiyor? Neden insanlar bir araya geldiği zaman tomalar, biber gazları, kurşunlar yağdırılıyor? Örgütlü toplumu istemediği için. O nedenle güçlü mü olacağız? Örgütlü olacağız.
Örgütlü olduğumuz zaman sesimiz daha gür çıkacak. Örgütlü olduğumuz zaman geniş kitleleri daha iyi etkileyeceğiz. Örgütlü olduğumuz zaman ortak aklı egemen kılacağız. Örgütlü olduğumuz zaman sesimiz daha gür çıkacak ve daha dinamik olacağız. Örgütlü olduğumuz zaman hem Almanya'da hem Türkiye'de hem Avrupa'da sesimizi duyurabileceğiz. O nedenle örgütlü olmak güzel bir şey. İsteğim birliklerimize üye olun. Örgütlenelim. Evet, birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe Türkiye'yi çağdaş uygarlığa taşıyacağız. Birleşe birleşe Türkiye'yi özgür bir ülke yapacağız. Birleşe birleşe Türkiye'ye demokrasiyi getireceğiz. Birleşe birleşe Türkiye'de diktatör bozuntularına izin vermeyeceğiz.